Günaydın. Bizimkilerin, kızçelerin kuşburnu aşkı. Evet, bu yıl kuşburnuna doydular. C vitaminine doydular. Kuşburnu çok. Hatta ilk defa yaptım ama ben bu yıl, dur babam dur. Ben bu yıl sirkesini bile yaptım. Ahlattan sonra kuşburnu sirkesi de yaptım. Bu yıl kuşburnu çok verimli. Geçen yıl bu kadar dikkatimi çekmiyordu daha doğrusu. Bu yıl diyorum ama. Evet, kızçeleri bugün biraz erken çıkardım. Çünkü bir kümes yapma durumumuz var. Onunla uğraşıyoruz. Ee, o yüzden erken erken evde olmalıyım. Kızçeleri bu kadar erken çıkarmamam lazım. Çünkü yerler cidden artık ıslak. Ama bir günlük artık beni idare edecekler. Evet, bir kuşburnu, kuşburnu kavgası da burada. Evet, dün bir arkadaşım demiş hayvanları neden kurutuyorsun, neden sütten kesiyorsun diye. Bu da gelecek yılın damızlığı bulut. Ya ben yalnız bir insanım. Yetemiyorum. Her şeye yetemiyorum. Ve bu yıl bizde erkek çok olduğu için, erkek oğlak, bizde gebe kalma olayları çok erken bitti. Hayvanlar erken kızana geldi ve tabii ki ahırda on iki on üç tane erkek olması ortalığı, çarşı pazarı karıştırıyor. Ee, bu da girince en azından bir tık daha o yükü üzerimden atmak istedim. Yani kurutma sebebi tamamen benim aslında. Kurutma sebebi benim. İşte bir tane karşımda var kurumayan. Bir de karam nerede? Karam da bir yerlerdedir. Garip de burada. Yani benim sebebim o. Çünkü özellikle maltızı ve sahneni erken kurutmak mantıklı mı? Elbette mantıklı değil. İnsanlar süt bulamıyor. Ama dediğim gibi benim bu yıl amacım oydu. İnşallah önümüzdeki yıl alet erdevat olsun. Sağım sistemidir, kilit sistemidir. Biraz daha böyle profesyonel başlayacağımız için e, Aralık sonu doğumlar başlar. Hatta daha bile erken beklediğim var bir iki tane. Seneye daha profesyonel gideceğiz. Böyle bir kesme durumum olmayacak. Evet, güneş de doğmak üzere. Hepinize iyi işler. Buraya gel, buraya gel. Bereketli bir gün dilerim hepinize. Mutlu olabileceğiniz, üretebileceğiniz bir gün olsun. Sevgilerimle.